Astronomi, evrenin ve içindeki gök cisimlerinin incelenmesiyle ilgilenen bir doğa bilimidir. Evren, tüm uzay ve içindeki her şeyi kapsar. Galaksiler milyarlarca yıldızdan oluşan yapılar olarak tanımlanır. Yıldızlar, kendi ışığını üreten gaz kümeleridir. Gezegenler, yıldızların etrafında dönen gök cisimleridir. Astronomi insanlık için tarih boyunca önemli olmuştur. Takvimlerin ve saatlerin belirlenmesi, iletişim sistemleri ve yön bulmada kullanılır. Antik çağ astronomisi, gökyüzünün gözlemlenmesiyle mevsimlerin ve zamanın belirlenmesini içerir. Örneğin, Antik Mısır'da Keops piramidi Sirius yıldızına göre tasarlanmıştır. Modern astronomi teleskopların icadıyla hız kazanmış, Galileo bin altı yüz dokuzda ilk gözlemlerini yapmış ve bin dokuz yüz doksanda Hubble uzaya fırlatılmıştır. Hubble, evrenin genişleme hızını sunar. Chandra X ışınları kara delikleri gözlemlerken, James Webb Teleskobu ise kızılötesi ile galaksileri incelemektedir. Astronomi, evrenin nihai kaderi, genişlemesi, yaşam olasılıkları gibi temel sorulara yanıt aramaktadır.